Güç sendeyse oyunun kontrolü de sende. Excalibur, oyunda güç budur.
Platin Şubat ayında da zengin içeriğiyle yanı başınızda. Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Platin'e özel açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin ihracat hamlesi devam ediyor. Bu yıl hedef üç yüz yetmiş beş milyar doları aşmak. İhracat stratejileri ve sınır ötesine e-ihracat atağı. Platin Şubat sayısı tüm bayilerde. Platin Şubat ayında da zengin içeriğiyle yanı başınızda. Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Platin'e özel açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin ihracat hamlesi devam ediyor. Bu yıl hedef üç yüz yetmiş beş milyar doları aşmak. İhracat stratejileri ve sınır ötesine e-ihracat atağı. Platin Şubat sayısı tüm bayilerde. Platin Şubat ayında da zengin içeriğiyle yanı başınızda. Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Platin'e özel açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin ihracat hamlesi devam ediyor. Bu yıl hedef üç yüz yetmiş beş milyar doları aşmak. İhracat stratejileri ve sınır ötesine e-ihracat atağı. Platin Şubat sayısı tüm bayilerde.
Güç sendeyse oyunun kontrolü de sende. Excalibur. Oyunda güç budur.
Platin Şubat ayında da zengin içeriğiyle yanı başınızda. Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Platin'e özel açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin ihracat hamlesi devam ediyor. Bu yıl hedef üç yüz yetmiş beş milyar doları aşmak. İhracat stratejileri ve sınır ötesine e-ihracat atağı. Platin Şubat sayısı tüm bayilerde.
Güç sendeyse oyunun kontrolü de sende. Excalibur. Oyunda güç budur.
Platin Şubat ayında da zengin içeriğiyle yanı başınızda. Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat, Platin'e özel açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin ihracat hamlesi devam ediyor. Bu yıl hedef üç yüz yetmiş beş milyar doları aşmak. İhracat stratejileri ve sınır ötesine e-ihracat atağı. Platin Şubat sayısı tüm bayilerde.